Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Gene bahçedeyiz. Akşamüstü geldim bugün, evde keyif yaptım biraz. Yani keyif yaptım derken biraz kendime zaman ayırdım. Geldim. Şimdi kuşları saldım. Şöyle arkamda görün. Bunlara banyo yaptırıyorum. Banyo verdim bu arada leğene. Saatlerimiz 5.30 falan. Güneşimiz hala arkada yakıcı bir şekilde devam ediyor. Bakın şöyle ağacın arkasında. Bahçede her şey rutin, normal. O 3 tane kuşumuzu yabaniler götürmüştü. Hala götürmüş durumdalar, gelmediler. Bunun dışında bir gelişme yok. Ne yaptık? Bütün erkekleri tuttuğum erkeğe ayırıyorum arkadaşlar. Nereye ayırıyorum? Buraya ayırıyorum. Erkekleri buraya aldım. Burada duruyorlar. Burada yemleniyorlar. Burada takılıyorlar. Onlar takılmaya devam etsin. Kuşlarımız banyosunu yapıyor. Şu anda ayırmadığım çok az kuş kaldı arkadaşlar. Ayırdıklarımı şöyle bir gözden geçirelim. Ufaktan biraz bahsedelim. Sağ kümes burası. Sağ kümesin kuşları burada. Yavru hala babadan yem istiyor. Ufak çünkü. Çoğu bunların yavru arkadaşlar. Eki aralarında çok az. Banyo yapıyorlar. Genelde dişiler kaldı bu tarafta da. Erkeklerin hepsini alıyorum yuvadan. Öbür tarafa koyuyorum. Burada genelde dişiler var. Bakın burada yavrular var. Bunlara baksın diye anne babayı. Şimdi bunun erkeğini de alacağım. Bir takım burada var. Eşli anne baba duruyor. 3 tane yavrumuz burada var. Bunların anne baba bakıyor. Yavruları üçerledim çünkü anne babalarını ayırdım. Birini buraya koydum yavrunun. Birini öbür tarafa koydum. Burada bir takım var. Anne baba bakıyor. Burada 3 tane var. Anne baba bakıyor. Bunları az kaldı. Onları da ayıracağım. Burada yine bir takım yavru var. Buradaki üçlünün birisini buraya almıştım. Biraz gevşek baktılar diye öbür tarafa aldım. Dediğim gibi bu dişi de ayrılacak. Bu kümese gelirsek, bu kümeste arkadaşlar hepsi yavru. Yavru, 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 yavru. Burada bir tane eke beyaz var. Bir beyaz var eke olarak, bir de eşli olarak yani beyaz var. Bozduman eşi var şu. Onun dışında eşli kuş kalmadı. Onlar da bu yavrulara baktıkları için deve tüyü falan dişi. Bu yavruların annesi. Yalnız, yalnız dişi. Şu erkek yavruya bakıyordu. O da bakmayı bırakmış. Onu da oradan alacağım. Ve ne yapacağız? Ondan sonra bu hangisi kalkmış? Bozduman erkek.
Bozduman erkek. Kaybolan yavrulardan biri bunundu. Giden akkuyruk bir yavrusu vardı bunun. Bunu sarı kıra girdim arkadaşlar bir çalışma yapmak için. Sarı kırla deniyorum. Sarı kır kırığıyla yani oynattığım öbür tarafta oynattığım bir dişi vardı biliyorsunuz. Şu dişi o da. O da şu dişi. Şu hedefin ortasına doğru yürüyen şu dişi. Akkuyruk bir yavru aldım. Bir de duman yavru aldım. Boz duman. Fakat boz duman yavru burada akkuyruk kayboldu. Yabani götürdü kuşu. Bir deve tüyü, bir akkuyruk bir deve tüyü, bir akkuyruk boz duman, bir tane de yine boz duman bir yavruyu yabaniler götürdü arkadaşlar. Hala kuşlar yok. Üçüncü gün bugün. Onlar artık bir daha zor gelir. Deve tüyü neredeyse sıka girmek üzereydi. Sıka girmek üzereydi. Yavrunun ebatı da büyüktü arkadaşlar. Öyle çok küçük vizik yavru değillerdi yani. Bakın şu ayarda yavruydu. Şu ayarda yavruydu onlar. Koca koca yavrulardı yani. Şöyle göstereyim size. Koca koca yavrulardı. Bu yavrulardan arkadaşlar bir takım Almanya'da bir kardeşimize yolladık. Daha gitmedi İstanbul'da kuşlar. Bir takım da eke, bir takım yavru yanında hediye yolladım. Bu ebatta yavrulardan bir boz, bir boz dumanlı yolladım bunların kardeşlerinden. Ama sevkiyatta sıkıntı olduğu için haftaya kaldı. Sabah bir takım Finike'ye gönderdim. Bir tane tek, bir takım eke, bir tane yavru gönderdim. Yanlarında hediye. Yakın o Finike Antalya'ya işte 100 küsür kilometre. Orada bir genç kardeşimiz var. Daha önce benden kuş sahiplenmişti. Yine istedi. Yine bir takım gönderdim. Yanında bir hediye gönderdim uçursun diye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kuş beslemeye devam. Paylaşmaya da devam. Beslemeye de devam. Kuşçuluk güzel. Kuşçuluk güzel. Kuşu seviyoruz. Kuş bizim stres kaynağımız. Yani bu sıcakta görüyorsunuz, geliyoruz, uğraşıyoruz. Bu sporu yapıyoruz arkadaşlar. Yine şu kümesimizde var. Çoğunu makasladık gerçi de onları da atlamayalım. Buraya da göstereyim de. Bunlar yine makasladığım hazır olanlar arkadaşlar. Tekteki yavrularımız. İzledik bunları hep. Bunları hepsini izledik. Bir deve tüyle şu var. Diğerleri makaslı. Yine burada ekeler var. Yavru, şu yavruyu almıştım zaten buraya biliyorsunuz. Ufak yavruydu. Onlardan yana sıkıntımız yok. Yavrulara bakıyorlar. Burada da bir takım yavrumuz var. Bura biraz karanlık gerçi de. Burada da yavrulara bakıyorlar. Onun dışında bir sıkıntımız yok kümeslerimizde. Çok küçük olan yavruları zaten aldık. Başka yere koyduk. Onlar orada bakıyorlar. Burada bayağı bir yavru var. İçeride de var arkadaşlar. Şu ışığını bir açayım şunun kameranın. Işığını açtım. Şimdi daha rahat görebiliriz. Bakın içeride yavrular var. Kaç tane var? 2, 3. Bir de bu 4. Hay maşallah. Her yer yavru.
Vallahi billahi alıyorum atıyorum. Bak bu yumurtayı atacağım. Altındakiler cılk. Bunun altında var yumurtalar cılk. Şu karşıyı burayı temizledim biliyorsunuz. Bunlar şu karşıya alacağım. Karaçil'in olduğu yere. O sandıkları, yerdeki sandığı da kaldıracağım. Ama bir türlü nasip olmuyor. Niye? Habire yavru yumurta olunca arkadaşlar ne yapacaksın? Vallahi yapacak bir şey yok. Bunlar böyle işte durumlar. Bunların hepsini eşten ayıracağım normalde. Dinlenmeye alacağım ama bir türlü fırsatım olmadı. Ha, boş yumurta koyuyorum, o ayrı. Gene yumurtlamış. Bakın oraya da boş yumurta koyacağım. Baksanıza göğüs tüylerine. Yavru yem istemekten göğüs tüylerini almış hayvanların. Bakın hepsinin göğüs tüyleri yok. Hayret senin de yok. Bir tek bunun var. Var mı lan senin? Eşek sıpası. Burada arabamız var. Durumlar böyle yani. Arap bir türlü yumurtlamadı. Boş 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 yatıyor arkadaşlar. Yatsın. Sıkıntı yok. Yatsın, boş boş yatsın. Vallahi durumlar böyle. Bu deve tüyüyle boz dumanı buraya girmiş. Bunları da buradan çıkaracağım. Eşhaneye girmişler. Bunlar Ankara style'lar biliyorsunuz. Bu yavru hazır arkadaşlar. Hazır. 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 Ama makaslamadım. Hazır. Yani bayağı bir kuş var hazır. Bunları uçuracağız. Ne zaman? Şurada bir ay, 1,5 ay sezon bir şey olsun. Sezon biraz sıcaklar gitsin arkadaşlar. Ondan sonra uçuracağız. 10 numara işler yapacağız. Güzel kuşlar seyredeceğiz. Junior Efendi buraları mahvetmiş. Junior Efendi. Junior'a da bir halat sistemi yapacağım. Şöyle geçsin diye. Ona da az kaldı. Halat siparişi verdik. Gelecek. Nasipse halatımızı koyacağız arkadaşlar. Yavruların keyfi yerinde. Karınları tok. Kümesi bir temizlemek lazım işte, temizleyeceğiz. Gerçi hayvanlara banyo falan veriyoruz. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Videolarda arkadaşlar yorum yapıyorsunuz. Hani olumlu olumsuz. Hani ben bazen kızıyorum, şey yapıyorum ama ben sizin her yaptığınız yoruma önem veriyorum arkadaşlar. Yani noktada yorum yapsanız benim için önemli. Ben sizler beni izliyorsunuz. Zaman harcıyorsunuz. Ha ben çekiyorum bu videoları ama sizler de beni izleyerek zaman harcıyorsunuz. Şöyle kamerayı kendime çevireyim ya. Kendi kendine kalktı, celallendi. Boz dişi kalktı kendi kendine. İnha eşek. Ne oluyorsa. Banyolarını yaptılar. Oh, keyifleri yerinde arkadaşlar bunların. Şunlara bakın. Vallahi keyifler yerinde. Yavruya bakıyor erkekler de. Bu erkekler de yavruya bakıyor. Neredeler ha şunlar?
Şu tuzu buraya koydum arkadaşlar. Birkaç gün tuza ara vereceğim. Hayvanlara iç parazit girdim, kefir giriyorum. O yüzden ara veriyorum ama yine de gelip bakın burada buluyorlar tuzu. Şöyle şey yapayım size göstereyim. Bakın gelip burada tuzu buluyorlar. Görüyor musunuz? Hedef nerede? Tuz nerede? Taşın üstünde. Gelip burada tuzu buluyorlar eşek sıpaları. Yani bunu ne kadar istediklerini buradan anlayın. Görüyor musunuz? Yani gelip ta burada bunu buluyorlarsa demek ki bunu vücudu istiyor bu hayvanları. Ama kefir yaptığım için etkisini öldürmesin diye pek vermiyorum. Ayda bir kere, en az ayda bir kere kefir giriyor. Ah, lan bugün de o kadar uyudum ki hala uykum geliyor. Ah, görüyor musunuz? Tuz için kavga ediyorlar eşek sıpaları. Yani sizler beni izliyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. Bu da bir emektir. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Yani inanın sizin en ufak bir yorumunuz bile benim için önemli. Yani yaptığınız, attığınız nokta için bile teşekkür ederim. Sıkıntı yok. Kanalımız güzel yerlere gidiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Olsun gidelim. Yavaş olsun, geç olsun, güç olmasın. Ya biz bu kanalı zaten öyle yani hani şöyle para kazanalım, böyle tanıyalım, böyle şey yapalım diye değil. Biz kendimizi biliyoruz. Kendimizi tanıyoruz. Kendimizi bildiğimiz için kendimize göre güzel insanlarla tanışmak için, güzel insanlarla toplanmak için bu kanalı kurduk. Benim amacım o yani. Yoksa başka bir amacımız yok. Bu hayvanları seviyoruz. Ortak noktamız hayvanlar. Değer veriyoruz hayvanlara. Kendimize, çevremize, eşimize, dostumuza değer veriyoruz. O yüzden de ne yapıyoruz? Bu hayvanları çekiyoruz. Bu hayvanları sizlerle görüntülerini paylaşıyoruz. Ha ben de bilirim kümes ziyaretlerine gitmeyi falan ama arkadaşlar denk gelirse çekiyorum. Denk gelmezse çekmiyorum inanın. Yani öyle de ille de kümes ziyaretlerine gideyim aman aman. Her gittiğim kümeste 8-10 kişiyi üye yapayım. İşte hemen yükseleyim. Benim öyle şeyim yok arkadaşlar. Yani ben düzgün insanlarla, düzgün kişilerle muhatap olarak yanlış yolda olanlara bir örnek olma amaçlı bu kanalı kurdum. Umarım amacıma ulaşıyordurum. Umarım sizlere güzel şeyler gösterebiliyordurum. Doğruları alın, yanlışları almayın arkadaşlar. Her insan yanlış yapabilir. Her insan hata yapabilir. Şuraya oturayım la bir yere. Sandalyeye oturayım. Yani her insan yanlış yapabilir. Her insan hata yapabilir. Ama önemli olan Hatalardan ders çıkarmak arkadaşlar. Tavuklarımın ekmeği, onlar da tavuklara veriyorum ekmeği. Islatıyorum, veriyorum. Yani her insan hata yapabilir, her insan yanlış şeyler yapabilir. Ama bizim burada amacımız ne arkadaşlar? Biz iyi paylaşmak, iyi görüntülemek, iyi işte sizlere sunmak. Ha yaz geldi, kuş uçuramıyorum şu an sizlere, yavrular uçuyor ama sohbet, muhabbet ederiz. Sorularınızı çekinmeden sorabilirsiniz. Kafanıza takılan şeyleri sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Zaten destek veriyorsunuz. Dediğim gibi en ufak nokta için bile teşekkür ederim. Kuş bizim ortak sevdamız. Hayvanları seviyor. Ben ayırt etmem arkadaşlar. Her türlü kuşu severim. Ön tarafta bakın Boran'ın orada kanaryam var. Muhabbet kuşum var. Onları da oraya koydum. O da seviyor. O da paylaşıyor kardeşim sağ olsun. Onlar da bakıyorlar. Hayvanları seviyorlar. Köpekleri seviyorlar. Çiftlik koskoca burası. 50-60 tane köpek var. Bunların günde 2 kere 3 kere sularını değiştiriyorlar. Emek veriyorlar yani. Altlarını yıkıyorlar. Daha inşaat aşamasında fayansları falan yapılıyor bilmem ne falan. Yani zor iş arkadaşlar. Gerçekten zor iş. Hele ki bu devirde insanlarımız üşengeç. Yani iki tane tutup da şöyle şuradan şuraya bir şey almaya bile üşenen insanlarımız var. Zevk için heves edip kedi köpek alıp da sokağa bırakan arkadaşlarımız var. Lütfen bunu yapmasınlar. Onlar da bir can. Onlara da güzel davranmak lazım. Onlara da iyi davranmak lazım arkadaşlar. Güzel kardeşlerim. Video mümkün mertebe sık sık çekmeye çalışıyorum. Hep aynı şeyleri çekmemeye çalışıyorum. Biraz konulu olsun istiyorum. Yoksa gelen giden arkadaşımız çok. Az önce mesela Durmuş vardı. Durmuş'un elemanı vardı. Borangil'le ön tarafta oturuyoruz. Oralar var ama yani sürekli affedersiniz. Yani sürekli aynı şeyler çekip de sizi de sıkmak istemiyorum. Değişik bir şeyler görün istiyorum. Bizim ortak şeyimiz kuş. Kuşla ilgili sorularınız varsa yanıtlamaya çalışıyorum. Gerek Instagram'dan, gerek YouTube'dan, gerek işte WhatsApp'tan yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bizde durumlar böyle. Bahçede durumlar böyle arkadaşlar. Şşt, eşek seni. Atla aşağıya. Şşt, çıkma. Eşek. Ha. Tavuk da öğrenmiş, oradan atlıyor hemen. Eşek sıpası. Dışarı atlıyor hemen. Durumlar bu.